Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. X P koridorunda Benedetta oynayacağım. Nereye geliyorsun lan? Pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda Rabi var. Bakalım. Sesi bir ayarlayamadım. Neler yapabileceğiz? Elimizden neler gelecek göreceğiz. Umarım bizim adımıza güzel bir maç olur. Tukati kostümle girmek istedim bu el. Seviyor musun kostüm ya? E, skill'ini attın. Bir. At bir daha Q'nu. E, dur iki olacak benden önce. Şuraya alıp çıksam ben iyi olacak. E, aslında ben bunun W'sunu kullandırarak bunu kesebilirim. Erken oyunda. Üstüne de bir taşlaştır koyarız belki. Şeyini attı bu arada. İkinci yeteneğini bastı. Yenilenme bozulmasın. Biraz bekleyelim. Hop, stunlandın. At flash'ını. Güzel, tamam. Flash'ı gitti. İlk etaptaki amacıma ulaşmış oldum. Ee, farm almak için gelirsin. Hmm. Uğraşmayacağım. Arkası gelebilir. Biraz daha agresif yapsam kesebilirim de. Ee, şimdi bir yanda arkası gelebilir. Gusion şeyden başlamıştır büyük ihtimal. E, Blue'sundan başlamıştır. O yüzden bana doğru rotasyon atar. Diyecektim. Doğru info yok dediğim şeylerde alta gitmiş. Neredesin? Oraya gitmiş. Şunu alsam aslında Turtle şey öncesi güzel bir X P kazanırız. Hmm, gel bakalım. Hop. Hop. Tamam. Şimdi bize seriden Turtle Fight'ını şey alabiliriz. W yok. Bir dakika kanka, ölme. Ölmezsin umarım. Dünyanın en kötü şeyini attım. Uf, çok güzel taşlaştır. Oğlum çok güzel oynadım la. Vurun oğlum şuraya. Bizim takım ne yapıyor? E bir şemsiye aslında orası giderdi Kagura. Dur, beni bilmiyor bu arada bu. Safını aldım. Saf. Öldün, çok güzel. Ulti atamadan öldü ya bu soruda. Şuradan şunu bir alayım ben. Bu yine bir tık bana bakıyor gibi de dur bakalım hayırlısı. Şuradan ben biraz gold alayım. Öne geçeyim biraz. Bir anda bana gelip combo deneyebilirler. O yüzden her şeye karşı, ihtimale karşı biraz tetikte olsam iyi olur. Bizim A D C oynuyorlar altta.
Bizim takım bir tık vasat gibi şu an. Hmm, aşağıda bizim şeye de hallolur. Angela da burada takılıyor biraz. Sıkıntı yani. Ay bu sonra keserse güzel olur. Kanka niye ulti attın ki adam? Adam zaten kesiyordu onu. Yapmayın böyle. Gözünüzü seveyim. Ben de öldüm. Sattım. Dedim belki çalarım dedim de. Mesela şimdi ultini bana atabilirdin yani. Saçma orada ulti atman. Gerek yok. Of, of. Yani ne yapabilirim ki? Bizim çocuğun Blues da gitti. Mükemmel. Şuradaki ormanı alıyor olabilirsin bu arada. Öyle yapıyormuş. Yetişemem. Şey attı. Smite attı da. Üf, Soflaştır attı çıktı ya. Vallahi tilt oldum. Vallahi çok pis tilt oldum şu an. Kankam ulti atacağım mı artık? Bak. Nur. Hayabusa da ulti tutuyor. Bak şurada duruyor. Hayabusa da ulti tutuyor. Allah'ım yarabbim kafayı yersin ya. Bak. Oğlum zaten bak haritadan görünüyor hani fight durumunun ne oldu. Sen niye adamların üstüne tutuyorsun şeyi? Hani biraz daha kullanın şu şeyi ya. Kafanızı kullanın, orada onun olmayacağı belli zaten. Bak yine Hayabusa ulti attı. Hayabusa ne yapacak o fight? Ne yapacak? Bana at şu ultini, bana at. Şu ultini bana at. Kötü konuşacağım bak. Ne yapacak Hayabusa orada? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım. Abi vallahi deli oluyorum böyle olunca ben. Hani tamam Hayabusa'ya da atsın. Eyvallah. Sıkıntı yok da. Oğlum adam şurada orman kesiyor. Orman keserken sen adam ulti niye atıyorsun? Ah, ah. Neyse ya. Yemeyeceğim bir şey. Farmlar ne durumda? Yani aşırı geride değiliz de.
Öldü. Bak yine onu atacak ultiyi kesin. Kanka niye ulti atıyorsun gözünü seveyim. <laughs> Ağlayacağım. Kes şunu bari, tamam al. Taş taşlar attım. Gözünü seveyim, şimdi niye atıyorsun ultiyi? Girmedim ki ben oraya. Sattım. Ölürsem benim hatam. Bu benim hatam. Minyon almak için girdim. O oradaki benim hatamdı. Öf, öf. Ben biraz speed atacağım. Yani buradan yoksa ı-ı. Bize gelmez maç. Şimdi yanlışlıkla çalsan on numara olur aslında da. Şöyle bir girsem. Bende kaldı. Çok güzel. Şunu bağlasana. Beni çekecek. Bu yüzden saldıramıyorum şu an. Beni çekecek. Çık. Hatta Atlantis'im var aslında. Benim burada olduğumu biliyor olabilirler. Şunu bir al. Şu yenilenmeye basacağım. Minyondan kaybettiğim canımı direkt kazanayım. Güzel. Şöyle bir tur kaçarım ben buradan. Tamam. Buradan kaçmış olduk. Minyon da temizledim. Hani kule orada ekstra hasar yemedi. Şuradan bir tane bitmeyen savaş. Şimdi atmasaydın. Ben ne yapacağım şimdi buraya, dur. Yok. Erken attın. Hiçbir şey yapamam. Çok erken attın ultiyi. Gerek yok ki o kadar erken atmaya. Yani fight durumunda direkt atabilirsin yani ultini. Yani yine atıyor bana da iyi kötü. Şuradan geliyorum yani. Ulti olsa eyvallah, yine hızlı şekilde gelirim de oraya. Ulti yok. Umarım ölmezsin ona. Tamam, güzel. Beatrix güzel kasıldı bizim. Yani çocuğa iyi şey yaptılar da. İyi baskı yaptılar ama şuna gideceğim.
Öyle artık. Güzel. Bir, bir tık kötü oynadım orayı da. Elim ayağıma girdi. Ama sana hiçbir şey yapamam. Dur bakayım bir. Yapabilir miyim bir şey? Yok ya, sana hiçbir şey yapamam, ultim yok. Şunu keserim ama. Safını aldım. Hepsini stunladım. Dur. Attım taşlaştırımı. Ölmüyorlar. Güzel. Şunu vur bir tane Angela. Tamam güzel, bende kaldı. Hop güzel dodge. Stunladım onu da. Vur. Çok güzel, tamam. Daha orada yapabileceğim bir şey yok. on numara oynattım orayı. Bir orada girsenize. Alırsınız diye düşünüyorum. Oraya gelmeyeceğim. Kanka bekleme şurada. Taşıyan ben değil. Benedetta Kagura. Taşır. Adam bile bana ulti atma diyor. Şuraya hemen ulti diyeceğim. Hızlı şekilde. Güzel. Bitmen savaşımız da bitti. Bir tane de korkunç silah alalım hızlı bir şekilde. Yani şuradaki fight bana atma şimdi de. Yani şuradaki fight'ı ben oynatabileceğim kadar güzel oynattım. Bak şurada stunladık adamı. Tamam, adamı stunladık. Hatta adamları stunladık. Orada kestik. Önce Cesarion'u kestik. Ondan sonra Rabi ve şeyi stunladım. Ee, Minotaur'u stunladım. Orada onu da kestik. Beni gelse kesemez bu arada bu. Ondan sonra şurada adamlar öldü. Geldi bir, bir tur daha kestik orada. Sen ne yapıyorsun? Ulti atabilirsin bana. O yüzden erken atacağım şunu be. Güzel. Red de bende kaldı. İyisin. Güzel. Flash atabilir. Aslında buraya direkt girerim de e, gerek yok gibi şu an. E, bir tık minyonla girsem iyi olacak ya. Gözünü seveyim. Niye şimdi atıyorsun ki ya? Oynayayım mı? Dur. Al. Safını aldım. Antil var mı bizde benden başka? Yok. Kagura da varmış. Ölme, öldün. Güzel. Güzel dodge'ladım. Hop. Kestin onu. Güzel. E, ultim geliyor. Minyon gelince direkt ultileyeceğim minyonu. Tamam güzel. Bende niye M S var? Kestim onu. Bak güzel deneme de.
Burada durmak şu an mantıklı mı ya? Biz iyi bir şey mi yapıyoruz şu an? Bir tık satabiliriz çünkü. Lan bir tane orada şey atsanız da bana. Bir skill atsanız ikinci yeteneğim fullenecek. Keseceğim direkt. Hmm, şunu bir alalım. Ulan alamadık. W direkt attım orada çünkü hani orada tutsaydı beni stunlayabilirdi. Sonra peşine ult atardı. Arkası gelirdi falan. Hani bir red için orada satmak istemedim açıkçası. E, atacağım mı ulti? Kime atacaksın? Attım mı? Birine ulti atmış da kime attığını bilmiyorum şu an. At Q at at. Hadi rahatla gel, hadi gel. Hop. Cana ihtiyacım var. Güzel. Keseriz onu da. Çok güzel. Hayır ya. Çok saçma bir şey yaptım. Kes onu da. Kes. Güzel. Tamam. Çok güzel. Tamam, biter buradan oyun. Ya orada bir canla dedim kaçmayayım. Bir şeyler deneyeyim de. <laughs> Yaptığım hamle biraz saçma oldu. K D olarak çok e, iyi bir oyun değildi benim için de. Hani yine o kadar geri düşmemize rağmen hani yaptığımız işler bence hani takdire şayandı. Zaten takımda da hani M V P olacakmış neredeyse, bak sekiz nokta dört oynamışız. A D C'miz sekiz nokta beş. Hani ucu ucuna M V P kaçırmışız. Hasarımız bu şekilde ya. Şu Angela'nın bir tık yaptığı saçmaydı. Hani ilk başta bana hiç ulti atmadı, tamam mı? Sadece Hayabusa'ya attı. Ondan sonra da bana ulti atmaya başladı. Bu sefer de fight'ta değilken de ulti atıyordu bana. İşte fight örnek veriyorum. Rakibi mid kulesinin önünde. Ben daha bizim mid kulesinin ikincisindeyim yani. Hani orada ulti attı bana az önce mesela. Ben oraya girene kadar zaten fight'e girdiğimde ultisi bitmiş olur. Hani kendisi içeride kalır. Benim de bir işime yaramaz. O yaptığı bir saçmaydı. Hani takım bilmiyorum bir garipti ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.